Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. E, şeftali likörü yapacağız. E, güzel kokulu e, şeftalilerimizden likör yapmasaydık olmazdı. E, bunun için e, şöyle e, üç litrelik bir e, kavanozum var. iki e, kilogramlık şeftalilerim var. E, şeftaliler olgun ama sert. E, yani çok yumuşam, yumuşamış değil. E, kokuları gayet güzel. Eğer kokulu şeftalilere rastlarsanız çok yumuşamamış ama olgunlaşmış kıvamdaki şeftaliler likör için en uygun olanları. Muhakkak bir iki kilo alıp böyle üç litrelik bir kavanoza kurabilirsiniz. Likörünü eminim, eminim çok seveceksiniz. Şimdi şeftalilerimi yarma şeftali aldım ben. Çekirdeği kolay çıkabilsin diye. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle şu şekilde dörde bölerek kullanacağım. Çünkü bunlar eğer bütün olarak kullanırsam e, belki turta falan yaparım diye düşünüyorum. Eğer yumuşarlarsa da e, püre haline getirip gene bazı tatlarda kullanabiliyorum. Yani meyveleri likör, o, likörü yaptıktan sonra meyveleri ziyan etmiyorum. Çünkü gerçekten tatları enfes oluyor. Özellikle tatlılarda vazgeçilmeyen bir tat olacaktır sizin için. Eğer e, likör yaparsanız, özellikle şeftali için bunu söyleyebilirim. Evet, şeftalilerimi dilimledim. Çekirdeklerini çıkarttım. Yarma, yarma şeftali olduğu için çekirdeklerinden çok kolay ayrıldılar. Ama yarma şeftali değil, bahçenizde farklı bir şeftali varsa bıçakla doğrayarak da ayırabilirsiniz. Düzgün olması dilimlerin çok önemli bir şey değil. Bütün ikiye bölüp iki parça halinde de atabilirsiniz. Ben belki sonra kullanır, kullanırım diye koyuyorum. Kabukları soyulabiliyorsa kolaylıkla kabuklarını soyabilirsiniz. Ben soymak istemedim çünkü kabuğunun rengi, rengi de güzel e, olabiliyor. E, kabuklu kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi e, Kavanozumu alabilirim. Bu arada şeker buna üç litreye üç su bardağı iki yüz e, mililitrelik e, bir su bardağım var benim. Onun dolusu e, şeker koyuyorum. üç bardak. Kakule kullanacağım. üç dört tane. Bir tane çubuk tarçın, beş on tane karanfil kullanacağım. İsterseniz farklı baharatlar kullanabilirsiniz veya hiç kullanmayabilirsiniz. Şeftali e, daha aromasını daha keskin hissetmek istiyorsanız. Şeker daha fazla koyabilirsiniz. Az koymanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü e, az kullandığınız zaman e, bozulabilir. En az kullanacağınız bir litreye e, iki yüz e, mililitrelik bir e, su bardağı dolusu şeker. üç litre ise üç bardak dolduruyorum ben. Ama daha tatlı isterseniz şekeri artırabilirsiniz. Evet, kavanoza yerleştirelim. Şöyle şeftalilerimizi şöyle aralara şekerimizi ilave etmeyi unutmuyoruz. Evet, son şekerimi de koyuyorum. Evet, iki kilo şeftaliden bir şeftali arttı. Şöyle gördüğünüz gibi. Kapağını kapatıyorum. Pardon. Kapağını kapatıyorum. Bunu güneşe alıyorum ve güneşte e, bir buçuk ay kadar, en az bir, en fazla bir buçuk ay kadar güneşte bekletiyorum. Her gün şöyle bir sallıyorum muhakkak. Hani her gün sallayamasanız bile iki günde bir sallamaya gayret gösterin. Çünkü çok önemli şekerin ve meyvelerin yerinin değişmesi. Bunu bir buçuk ay beklettikten sonra Vodkasını ekliyoruz. Böyle bir üç litrelik e, kavanoza kendi e, fermente olacağı için ve kendi alkolünü oluşturacağı için otuz beşlik bir vodka kafi gelecektir. Eğer etil alkol eklemek isterseniz ben etil alkol ekleyeceğim. Etil alkol e, gene e, otuz beşlik e, bir karışım hazırlayabiliriz. Ben e, bir e, çay bardağına iki çay bardağı su koyuyorum ve üç çay bardağı gibi bir karışım oluyor. üç litreye üç litrelik kavanoza benim için kafi geliyor. Ama istiyorsanız alkol seviyesini artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Bu sizin kendi tercihinizdir. Bir buçuk ay sonra alkolünü eklemek üzere. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Eğer sayfama abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.